Programımıza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Tıbb-ı Nebevi'de hastalıklar ve tedavileri manası konusunda. Peygamber Efendimizin tıbba dair tedavi konusunda birçok hadisi var. Bu hadisleri belli bir sistem dahilinde bugün işleyecek. Peygamber Efendimizin ve dinin hastalıklara bakış konusuna dair bir çerçeve sunmaya çalışacağız. Peygamber Efendimiz birinci hadiste şöyle söylüyor. İnna Allaha lem yunzil da'en illa enzele ma'hu devaen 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 cehilehu men cehile ve alimehu men alime. Allah bir hastalık indirmişse muhakkak onun şifasını da indirmiştir. Fakat o hastalıktan cahil kalan, cahil olanlar cahil kaldı, şifasını bilenler de bildi diye vurguluyor. Bu manada bakıldığında her hastalık mutlaka devasıyla beraber gelir şeklinde bir Efendimizin bir temel bir düsturu olarak burada vurgulaması var. Şöyle de söyleyebiliriz. Aslında biz her bir canlı hastalığı olmadığı durumda mücessem bir şifadan meydana geliyor aslında. Bütün mekanizma mükemmel çalıştığında canlılık mekanizması bu bir şifadır. Buna şifa-yı zati deniliyor. Hastalıktan sonra iyileşmeye şifa-yı arızî denilir. Bu manada bakıldığında peki bir canlı bünye nasıl hastalanır? Birkaç yönden hastalanabilir. Birincisi fonksiyon bozukluğudur. Buna Kur'an-ı Kerim'de sekam tabiri kullanılır. Sakimlik şeklinde. İkincisi bu fonksiyon bozuklukları tekrar eski haline dönebiliyor. İkinci bu kısım ise yaradır. Yani cildin veya herhangi bir organın yaralanması ve bu manada zarar görmesi anlamında buna maraz adı verilir. Üçüncüsü ise illettir. Bu Arapçada bu şekilde illet taşıyanlara malul denir, alil denir. Bu artık belli bir organın veyahut da belli bir yapının vücuttaki bir kısmın tamamen kullanılmaz hale gelmesidir. İşte manada kötürüm olanlara Osmanlı döneminde alil deniliyordu. Bu çerçevede bakıldığında yani bir canlı bünyenin yaşayacağı üç hali var. Ve bu üç halin neticesinde kişinin artık şifa bulması, afiyet bulması şeklinde de meseleyi anlıyoruz. Bünye bu şekilde yeryüzündeki maddelerden yaratıldığından dolayı aslında her bir bünyeye arız olacak bu şekildeki geçici hastalıkların elbette ve elbette onu da giderecek ilaçların aslında yeryüzü eczanesinde yaratıldığını Peygamber Efendimiz burada bize bildiriyor. Aslında hastalıklar genelde fonksiyon bozuklukları aslında bünyedeki düzenli akışın aslında akıştaki sapmalara dayanır. Burada en önemli rollerden bir tanesini bünyenin aslında tabiri caizse yağı hükmünde, bir arabanın motorun yağı hükmünde olan kanda iş dönüp duruyor. Kan temizlendikçe insanın birçok hastalığının gittiği, bu manada kan temizleme ilacı kullananların ömürlerinin daha uzun olduğu, bunu deneyenler tarafından ifade ediliyor.
Peygamber Efendimiz bu çerçevede bir temel bir tedavi yöntemi olarak hacamatı özellikle vurguluyor. Çünkü hacamat insan bedenindeki kirlenen kanın temizlenmesi ve tazelenmesi esasına dayandığı için temel bir boyut ifade ediyor. Bazen Peygamber Efendimiz hacamatta kılcal damarlarda biriken kanların ve toksik maddelerin dışarı çıkması hedeflendiği gibi bir algı var. Peygamberimiz şah damarından dahi hacamat yaptırdığını kaynaklarda görüyoruz. Buna da bakıldığında şah damarından kan aldırmak demek kılcal damarlardan değil, ana damarlardan alınması anlamına gelir. Şu an bizim bildiğimiz tıp dünyasında kan aldırmayı da Peygamber Efendimiz kendisi yaptırmış ve sahabeler de bunu yapmışlar diye orada görüyoruz. Bu noktada bakıldığında diğer organların bozuklukları da aslında beslenme tarzlarıyla alakadardır diye anlayabiliriz. Beslenmedeki düzensizlikler aslında insan bünyesini bozuyor genelde. Peki iyileşmeyecek hastalıklar var mıdır? Yukarıdaki hadise göre istisna koyulmamış. Fakat bizim hastalık olarak görmediğimiz iki tane husus var. Diğer bir hadiste Peygamber Efendimiz bunu vurgulamış. Şöyle söylüyor. Tedavev fe innallaha lem yunzil da'en illa ve kad enzele lehu şifaen illa sâme vel herem. Ey Allah'ın kulları, tedavi olunuz. Çünkü Allah bir hastalık indirmişse muhakkak onun şifasını da indirmiştir. Ölüm ve ihtiyarlık hariç diyor. Bu çerçevede bakıldığında aslında ihtiyarlamak da bir hastalıktır. Ölüm de bir hastalıktır diye Peygamber Efendimiz burada tıp dünyasının açısından bakıldığında orijinal bir tespitte bulunuyor. Yani bilim dünyası aslında Efendimizin bu vurgusu üzerine düşünseler temel bir aslında bir manayı yakalarlar diyebiliriz. Çünkü eğer ki bu hastalık olmasaydı, yaşlılık bir hastalık olmasaydı insan ahirette de yaşlanırdı. Cennette yaşlanma yoktur. Ve bu manada yaşlılığın getirdiği bünyedeki çeşitli problemler de aslında orada hiçbir zaman olmayacak. Yaşlılıktan kaynaklanan işte zafiyetten, işte gözlerin artık ferlerinin düşmesi, görme problemlerinin başlaması, işitme problemlerinin başlaması gösteriyor ki aslında yaşlanmak aslında bir hastalık çeşididir. Ölüm ise daha da köklü bir hastalık çeşididir ki öyle bir hastalık ki artık bedenle ruhu birbirini ayıracak derecede etkin bir hastalıktır. İşte ahirette, cennette ölüm denen hastalık da olmadığı için orada hayat ebedidir. Aslında tıp dünyasının Peygamber Efendimizin bu vurgusu üzerine özellikle düşünmesi lazım diye söyleyebiliriz. Ki burada ölümü sağım olarak anlatmış, isimlendirmiş. Bu da aslında enteresan bir ifade. Çünkü Peygamber Efendimiz bunu her yerde kullanmaz. Tıbbi bir tabir olarak bunu kullanıyor. Normalde ölümün diğer adı Kur'an-ı Kerim'de mevttir. Külle nefsin zayikatül mevt ayetlerinin geçtiği üzere same tabirinin aslında biraz da etimolojisinden yola çıkılsa belki de bu noktada büyük bir tespitte bulunabilir.
Aynı şekilde yaşlılığı, ihtiyarlığı da herem olarak anlatmış. Buna da aynı şekilde bakılabilir. Şimdi etimolojisini bilmediğim için bu nokta fikir yürütemiyorum. Fakat bu nokta üzerine durulması lazım. Peki hastalık ve şifa tedavi yöntemlerine başvurmak kader-i ilahi noktasından, ilahi nizam noktasında nasıl bir rolü var? Ki rivayetlerde Hz. Musa bir gün hastalanır, nasıl olsa şifadır Allah'tandır deyip doktora gitmez, tabibe, tedavi olmaz. Cenab-ı Hak şifa vermez. Bu sefer Hz. Musa Rabbül Alemin'e sorar. Ya Rabbel Alemin'dir. Neden şifamı ihsan etmiyorsun? Ben senin diyor tabibe gitmeni istiyorum diyor. Çünkü diyor şifayı tabip değil ben veriyorum. Fakat diyor kurduğum nizam diyor, nizam gereği ben senin tabibe gitmeni istiyorum. Tabip diyor benim Şafi ismime aynı olacak diyor. Hazreti Musa tabibe gidiyor. Sünnetullah bu şekilde cari. İşte burada sahabe Kab bin Malik bir gün Resulullah şöyle diyor. Ey Allah'ın Resulü, ne dersin diyor. Kendisi tedavi olduğumuz bir ilaç veya rukye suretiyle yaptığımız bir efsun acaba Allah'ın kaderinden bir şeyi geri çevirir mi diye sordu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ise ey Kab, bu saydıkların da Allah'ın kaderindendir buyurdu. Bu önemli bir hadis aslında. Diğer bir hadiste şöyle söyleyebiliriz. Hazreti Ömer döneminde Ürdün civarında sahabelerde bir salgın hastalık başlıyor. Taun dediğimiz ve yaklaşık 3-4 veya da kısa bir süre içinde 70 bine yakın kişi ve orada vefat ediyor. Hazreti Ömer de o esnada Kudüs'e gidiyor, Kudüs'ün fethi için. Sonra salgın hastalığa yakalanan sahabeler arasında Ebu Ubeyde bin Cerrah var, Eşere-i Mübeşşere'den, kumandan konumunda. Tam oraya yaklaşacakken Abdurrahman bin Avf Aşere-i Mübeşşere'den diyor ki ey Ömer diyor, Allah'ın Resulü böyle durumlar için şöyle söyledi. Salgın hastalık gördüğünüz yere sakın girmeyin. Eğer oradaysanız da sakın çıkmayın şeklinde bir Peygamberimizin bir tavsiyesi var diye söylüyor ki Peygamber Efendimizin bu tavsiyesini New York Times Covid vakası başladığında gazetede yayınladı bunu. Peygamber Efendimizin tavsiyesinin ne kadar aslında tıbbi manada mucize bir tespit olduğunu ifade etmek için. Burada Hazreti Ömer geri dönmeye karar aldığında Ebu Ubeyde bin Cerrah diyor ki ya Ömer diyor, Allah'ın kaderinden mi kaçıyorsun diyor söylüyor. Hazreti Ömer şöyle bir cevap veriyor. Evet diyor, Allah'ın bir kaderinden diğer kaderine kaçıyorum diyor. Çünkü diyor hastalıktan uzak durmak da bir kaderdir. Hastalığın bulunduğu yere girmek de diğer bir kaderdir. Sen diyor Allah'ın bir kaderini yaşıyorsun, hastalık kaderini. Bense diyor hastalıktan uzak durmak şeklindeki Cenab-ı Hakk'ın diğer bir kaderini, Efendimizin diyor tavsiyesini diyor yaşıyorum diye diyor ve bize kader noktasındaki sağlıklı algıyı da öğretiyor.
Evet, bu anda bakıldığında yaşanan bütün hastalıklar aslında Cenab-ı Hakk'ın nizamındaki bir gidişatla alakadardır. Buna psikolojiyle alakalı bir ayetten numune verirsek, şöyle söylüyor ayette: Men ittehaze ilahu hevahu feedallahullahu ala ilmin diyor. Hevasını ilah edineni görmedim diye söylüyor. Yani artık egoistlik, egosantriklik bir hastalıktır. Kendi benliğini merkeze koymaktır. Bu da bir hastalanma sürecidir. Peki diyor nasıl oldu? Kişi diyor bu sapkınlığa diyor bir ilim üzerine diyor ilerledi. İlim üzerinden diyor vardı. Yani aslında bu bir süreçtir. İnsanın sağlıklı algıdan bu tarz egosantrikliğe doğru ilerlemesi de belirli bir ilim ve bir takdire göre iş yürüyor diye ayetten ders alıyoruz. Bu çerçevede bakıldığında bir insanın bünyesindeki diyelim ki diyabet hastalığı, diyelim ki damar sertliği hastalığı veya diyelim ki guatr hastalığının başlayışı da ve ilerleyişi de aslında belirli bir sistematik dahilinde ilerliyor. Bunun bu manada bilgi dahilinde işlerin yürüdüğünü ayetten anlıyoruz. Tabii bazı hastalıklar genetiktir. Mesela Peygamber Efendimiz bir sahabenin rüyasını tabir ederek mesela sedef hastalığının genetik hastalık olduğunu rüya tabirini Efendimiz açık olarak bildirmiş. Şu an sedef hastalığının genetik bir hastalık olduğu da bildiriliyor. Ki genetik yapılar zaten yine tamamen bir ilim ve takdirin ölçüsüne göre oluyor. Ve genetik kodlar açıldıkça o genetiği taşıyan kişiler irsi olarak bu manada o hastalığı da taşıyacak hale geliyorlar. Şimdi bu manada bakıldığında her şey bir bilgi dahilinde ilerlediği için tedavisi de aslında yine bilgi dahilindedir. Bilgiyle tedavi edilebilir. Peki tedavi yöntemleri olarak neler kullanılmalı? Tedavide dinin haram kıldığı şeyler kullanılabilir mi, kullanılamaz mı? İşte bu noktada Peygamber Efendimizin aile efradından Ümmü Seleme validemiz, evlendiğinde Efendimiz'de 4 tane çocuğu var. Peygamber Efendimiz bu 4 çocuğun üvey babasıdır. Ümmü Seleme validemiz diyor ki bir kızım rahatsızlandı diyor. Kızlardan bir tanesi ismi Zeynep'tir. Ona diyor büyük bir bardak içerisinde iyileşmesi için içki şırası içirdim diyor. Derken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öfkesi kabarmış bir vaziyette içeri girdi ve bu nedir böyle diye sordu. Ben de kızım rahatsızlandı, ben de ona içki şırasını içirdim dedim. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah şifanızı haram bir şeyde kılmamıştır buyurdu. Bu çerçevede bakıldığında Allah'ın haram kıldığı şeylerde şifa aracı onlar kullanılamaz. Haram olduğunu bildirdiği, net olarak bildirdiği şeyler var. Mesela domuz etinde şifa aramamak lazım. İçkide aramamak lazım. Bu manada kanda aslında şifa aramamak lazım diye hadisten, ayetten bunu ders alabiliyoruz. Hadisle beraber okuduğumuzda.
O zaman helal dairede aramak gerektiğini, helal rızıklarda, helal yiyeceklerde, helal veya haramlı belirtilmemiş, helal olabilecek şeylerde bu manada şifayı aramak gerektiğini burada alıyoruz. Peki helal şeylerde şifa arama noktasında Peygamber Efendimizin tavsiyeleri var mı? İşte burada Efendimizin inek sütüne yönelik bir tavsiyesi var temelde. Şöyle söylüyor. Ma enzelallahu da'en illa enzele lehu devaen fe aleykum bi elbanil bakar fe inneha terummu min kulli şecer. Burada farmakoloji noktasında Peygamber Efendimiz muazzam bir tespitte bulunuyor o zaman. Şöyle söylüyor. Allah ne kadar hastalık indirmişse mutlaka onun bir şifasını da indirmiştir. Yine aynı noktayı vurguluyor. Şifası olmayan hiçbir hastalık yoktur. Yeter ki kişi araştırsın, ilmen yol alsın ki ilk hadis okuduğum üzere ilimle bu noktada inceleyen kişi mutlaka diyor hastalıkların şifasını bulur. Peki nerede araştırması lazım ilim adamı olarak şifayı? Burada diyor Peygamber Efendimiz iki noktaya vurguluyor. Bu sebeple diyor sizlere inek sütünü tavsiye ederim diyor Peygamber Efendimiz. Neden peki inek sütü de diğer sütler değil, koyun değil, keçi değil mesela? Bunun sebebini burada açarak aslında farmakoloji noktasında araştırma sahasını özellikle vurguluyor. Çünkü diyor inek her diyor bitkiden ve ağaçtan yer diye söylüyor. Şimdi burada şifanın aslında sütün ham maddesi olan unsurlarda olduğunu vurguluyor. Ki zaten mesela kişinin bir ineğin yediği sütün tadı, kokusu aslında biraz da beslendiği şeylere bağlıdır. Mesela diyelim ki bir mısır silajı yiyen bir ineğin sütüyle silaj yememiş bir buğday veyahut da bir normal mısır yemiş bir ineğin sütünün kokusunda ve tadında farklılık olacaktır. Bunun sebebi aslında sütün üretildiği ham maddedir. Burada onu görüyoruz. İşte burada Peygamber Efendimiz sütün ham maddesi neyse ham maddedeki şifa unsurlarının süte geçtiğini bize bildiriyor. İşte şifa unsuru olarak da diyor burada bitkilere diyor odaklanın diye sahabelere, özellikle İslam dünyasındaki tabiplere bu nokta vurgu yapmış. İbn Sina büyük ihtimal bu hadisi baz alarak muazzam tespitlerde bulunuyor bitkilere dair. Mesela özellikle elmayı özellikle vurgulamış. Üç şey şaşarım demiş. Bir tanesi demiş, elma yiyen bir insan nasıl ölür diye şaşıyorum demiş. Çünkü demiş, elma demiş o kadar şifalı bir bitkidir diye vurguluyor. Fakat Peygamber Efendimiz başka bir hadiste ineğin diyor eti hastalığa yol açar fakat sütü şifadır diyerek de tıp noktasında tam bir tabip olarak konuşuyor. Evet diyor, istifade edeceğiniz diyor unsur süt noktasıdır. O noktaya diyor odaklanın. Fakat diyor et kısmını diyor aşırıya kaçmayın. Çünkü diyor ineğin eti diyor sizi hasta eder. Fakat Peygamber Efendimiz genelde inek eti değil, bu manada ya deve eti veyahut da küçükbaş hayvanın etini tercih edermiş. Çünkü onlarda şifa olduğunu görüyoruz.
Bediüzzaman Said Nursi de mesela göz hastalıklarına, göze kuvvet verdiği için zaman zaman kuzu etinden bu manada faydalandığını hatıralarından öğrenebiliyoruz. Diğer bir şifa unsuru olarak da Efendimiz hacamata tavsiye ediyor ki insan bünyesindeki kanla alakadardır. Sütle alakalı şunu söyleyebiliriz. Ziraat okulunda okuduğumuzda görmüştüm. Süt insan bünyesinin ihtiyacı olan 25 proteinden yaklaşık yanlış hatırlamıyorsam 17'sine ait veya belki daha fazlasına ait proteinleri kendi bünyesinde barındırdığı için bir insan denilir 25 yıl sırf süt içerek veya da yoğurt yiyerek yaşayabilir. Ki Peygamber Efendimiz'e Amiroğulları kabilesi geldiğinde onlar Peygamber Efendimiz'den leş yiyebilme noktasında cevaz istemişler. Efendimiz soruyor. Neden diyor cevaz istiyorsunuz? Sizin diyor günlük rızkınız nedir diye soruyor. Diyorlar ki biz sabah bir bardak süt, akşam bir bardak sütle diyor iktifa ediyor ya Resulallah diyorlar. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz bu bir açlıktır diye söylüyor. Bu manada ihtiyaçlarını giderebilecek derecede kendi muhitlerinde olan hayvan leşlerinden yiyebileceklerine dair bir cevaz vermiş. Fakat orada da görüyoruz kabileler aslında sütle de beslenerek hayatlarını devam ettirmişler. Fakat tabii açlıktan da şikayetçi olmuşlar. Bu da diğer bir nokta. Çünkü süt doyurucu değil, tam manada insana tokluk hissi veren karbonhidratlı şeylerdir. Hububat tarzı şeylerdir. Ve yağlı şeylerdir bunlar. Et gibi mesela. O noktada bir cevaz olduğunu görüyoruz. Ebu Hint Peygamber Efendimiz'in hacamatçılarındandır. Hazreti Peygamber'in başının tepesinden kan aldı. İşte burada hacamat yapılan bir noktada başın tepesinden alınabileceğini burada görüyoruz. Bunun üzerine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, ey Ensar topluluğu, Ebu Hind'i diyor kızlarınızı evlendiriniz. Çünkü bekarmış. Onun diyor kızları da varsa diyor onunla da diyor evleniniz. Çünkü bir köle, azatlı bir köleymiş. Sizin diyor kendisiyle tedavi olacağınız şeyler içerisinde hayırlı olan bir şey varsa o da kan aldırmaktır. Evet. Kan aldırmaya dair, hacamata dair çok sayıda hadisler var. Yine burada Peygamber Efendimizin kan aldırdığı yerler için diğer bir hadis şöyle. Enes bin Malik diyor ki Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ihramlı iken bir ağrıdan dolayı ayağının üzerinden kan aldırmıştır. Peki ayağında bir ağrı meydana geldiği için ayağının üzerine Efendimiz kan aldırıyor. İhramlıyken bunu yaptırması da aslında umredeyken veya hacdayken de buna cevaz olduğuna dair de bir buradan çıkartabiliriz. Yine Enes bin Malik diyor ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem boynun iki tarafında bulunan ahdan adlı iki damarın bulunduğu yerden, yani bu demek ki ana damarlardır bunlar, ve iki omuz arasından 3 defa kan aldırmıştır. Enes bin Malik Peygamber Efendimizin daimi hizmetçisidir. Bu kadar detaylı şekilde aslında hacamatın yaptırılacağı yerleri de bize bildiriyor.
Ebu Hureyre Hazretleri ise Efendimizin başından kan aldırdığını söylüyor. Şah damarını aldırdığına dair de yine hadisler olduğunu görüyoruz. Peki bunlar haricinde şifa unsuru olarak Peygamber Efendimizin tavsiyesi var mı? Mesela bir mantar cinsi olan Arapçada keme denilen, işte Türkçe'de domalan mantarı veya doluman, Aydın yöresinde doluman mantarı denilen bir mantar türü var. Bu bitki ilkbaharda sürülmemiş çimenliklerde yer altından patates büyüklüğünde çıkarıldığını ifade ediyor veya tercüme yapan kişi. Hadis şöyle, Ebu Said el-Hudri diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanımıza elinde domalan adlı mantarlar olduğu halde geldi, çıka geldi ve domalan adlı bu mantarlar İsrailoğullarına indirilen kudret helvası gibi Allah'ın külfetsiz nimetleri cinsindendir. Bu şifa boyut, rızık boyutunu söylüyor. İlahi bir ikramdır diye söylüyor. Peki şifa boyutuna dair ne demiş Peygamber Efendimiz? Arapçasında şöyle söylüyor. Ve mâ'uhâ şifâ'un lil ayn diyor. Bu mantarın diyor suyu diyor göze şifadır diye söylüyor. Bu da burada bakıldığında aslında bazı nesnelerin mesela diyelim suyunun göze damlatılması noktası bir göz damlası hükmünde onu kullanabilirsiniz diye Peygamber Efendimiz bu manada bildirmiş. Başka bir hadiste mesela Ud-u Hindî bitkisinin işte diyelim ki bademciklerin aslında şişkinliğini indirebilecek bir boyut olduğunu söylüyor. Çünkü cahiliye dönemindeki kadınlar bademcikleri şişen çocuğun bademciklerini söküp alıyorlarmış. Peygamber Efendimiz sahabelere soruyor, hanım sahabelere, çocukların bademcikleri şiştiği zaman ne yapıyorsunuz diyor. Onları söküp alıyoruz diyor. Neden diyor Ud-u Hindî kullanmıyorsunuz diyor. O diyor şifadır diye Peygamber Efendimizin tavsiyesi olduğunu görüyoruz. Peygamber Efendimiz döneminde bir zaruri durumlara dağlama yapıldığını görüyoruz. Mesela basur için dağlama yapıldığını veyahut da kapanma yaralar için dağlama yapıldığını bir tedavi yöntemi olarak görüyoruz. Bunlar da bir tedavi yöntemi olarak kullanılmış. Diğer bir yöntem ise rukyedir. Okumadır aslında. Şifa, nefesi bu manada bazı insanlar Allah nefeslerine tesir özelliği vermiş. Bu manada Allah'ın izniyle tabii. Nasıl ki biyoenerjisi olan insanların elleri şifa dağıtıyor. Bazı insanların da aynı şekilde solukları bu manada şifa dağıtabilecek bir özellikte bulunuyor. Peygamber Efendimiz döneminde bu manada rukiye yapanlardan bir tanesi de Şifa isminde bir hanımefendi. Şifa Hatun. O Peygamber Efendimiz yanına geliyor, şöyle diyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den izin almadıkça efsun yapmayacağım diye söz vermiş kendine. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanına gelip ondan izin istedi efsun yapma konusunda.
Yani Hazreti Şifa İslam gelince, Müslüman olunca bu manada kendi kendine söz vermiş. Resulullah izin vermeden ben asla diyor Rukye okumayacağım, efsun yapmayacağım diyor. Buna Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den izin istiyor. Resulullah ise anneme içerisinde diyor şirk ihtiva eden anlam ve ifadeler olmadığı müddetçe efsun yapabilirsin, Rukye okuyabilirsin diyor. Bu şekilde diyor insanlara diyor şifa dağıtmak şeklinde çalışabilirsin. Hatta Peygamber Efendimiz eşlerinden Hazreti Hafsa'ya Rukye'yi öğretmesi için Hazreti Şifa'ya da bu manada yönlendirmede bulunmuş. Yani bu yönün sadece onda değil, bunun bir ilim olarak talim edilmesini ve ümmete yayılmasını kendi aile efradından başlayarak bu manada tavsiyede bulunmuş. Bunu görüyoruz. Peygamber Efendimiz eşlerinden ki o da Rukye öğrenmiş, burada onu da görüyoruz. Hazreti Meymune yeğeni Abdurrahman Misayib'e diyor ki, bana bir gün diyor, Abdurrahman Misayib diyor ki, Meymune, Hazreti Meymune bana bir gün yeğenim sana Resulullah'ın öğrettiği efsun ile efsun yapayım mı diye sordu. Ben de olur yap dedim. O da Bismillahi erkike vallahu yeşfike min kulli dain fike ezhibil be'se rabben nas işfi ente şafi la şafiye illa ent. Allah'ın adıyla sana efsun yapıyorum. Rukye okuyorum. Allah sana içinde bulunduğun her türlü sıkıntıdan, hastalıktan dolayı şifa versin. İnsanların Rabbi olan Allah'ım, ondan bu sıkıntıyı gider. Allah'ım sen şifa verensin, şifayı yalnız veren sensin. Senden başka şifa veren hiç kimse yoktur şeklinde bir dua etti. Duasıyla bu şekilde Efendimizin yaptığı bir rükyeyi burada görüyoruz. Tekrar Efendimizin rükyesiyle de bugünkü programımızı sonlandırmadan önce bir mevzuya temas etmek istiyorum. Şu anki aşı konusuna dair Maraş Müftüsü'nün bu anda bir beyanı olmuş. Farz-ı ayn şeklinde bir ifadesi var. Şöyle bir tabii ki bence diye bir kayıt düşmüş. Fakat sonuçta bir yetkili makam olarak bunu söylediğinde dikkatten kaçabilir. Şimdi farz-ı ayn demek aslında şöyle bir durum olur. Hanefi mezhebine göre farz-ı ayn Kur'an-ı Kerim'de doğrudan doğruya Cenab-ı Hakk'ın açıktan emrettiği ve kişiyi doğrudan doğruya bağlayan işte namaz kıl emri gibi ifadelerdir. Bunlara farz-ı ayn denilir. Alenen bu manada Hanefi mezhebine göre açık ifadelerin bulunmadığı fakat yapılması bu manada yapılmasına bir emir bulunan, mesela Kevser suresinde Fesalli rabbike venhar diyor. Venhar orada kan akıt demek. Fakat bu kan akıt lafzı kapalıdır. Bu savaşta yani hak yolunda cihad et, kan akıt şeklinde de anlaşılabilir. Kurban kes ve bu şekilde bir hayvanın kanını da akıt şeklinde de anlaşılabilir. Hacamat yaptır, kan akıt şeklinde de anlaşılabilir. İfade kapalıdır. Fakat burada bir emir vardır. İşte buradaki emri Peygamber Efendimiz kurban kes olarak algılayıp bu şekilde kurban kesmede uyguladığından dolayı Hanefi mezhebine göre kurban kesmek vaciptir. Çünkü emir vardır fakat aleniyet yoktur. Netlik olmadığı için farz değildir. Fakat emir olduğu için de vacip hükmünde bir ayrım yapıyorlar. Şafii mezhebi ise bu tarz mesela kurban için açıktan bir emir olmadığı için sünnet olarak bakıyor. Şimdi bu noktada bakıldığında şu anki aşının yapılması meselesi evet farz-ı ayın şeklinde bir beyan kullanılamaz. Çünkü doğrudan doğruya Allah'ın bir emri yok burada. Vacip dahi denilemez. Burada da bir açıktan bir emir yoktur. Fakat çeşitli gerekçelerle şunu diyebilir mesela, yapılması doğrudur, güzeldir şeklinde bir beyan kullanılabilir. Fakat açıklamalarda şunu ifade ediyor. Sanki aşı yapıldığında etrafa yani hastalığı yayılmasını engellediğini ve artık aşı olan insanların taşıyıcı olmadığı gibi bir algıyla aslında beyanda bulunmuş. Bu yanlış. Tabii ben şu an artık tıp dünyası açıkladığı üzere aşı insanların tekrar hastalanmaları engellemiyor, yayılmasını da engellemiyor bu manada. Yani kişinin aşı olan bir kişi taşıyıcı olmaktan çıkmıyor, taşıyıcı da olabiliyor. Bu çerçevede bakıldığında aşı olmayan kişiyle aşı olan bir kişinin bu manada bir taşıyıcılık noktasında bir farkı yok aslında. Sadece şu olabilir, aşı olan bir kişi tekrar hastalandığında aşıdan dolayı hastalığa daha büyük bir direnç kazanabilir. Böyle bir artısı olabilir. Sadece bundan bahsedilebilir. Aşı olmayan kişileri bu manada zorlayacak bir ifade kullanması aslında ve burada kullandığı üslup aslında mezhepler açısından bakıldığında doğru olarak gözükmüyor. Burada belirtmiş olalım. Fakat Peygamber Efendimizin bildirdiği üzere biz şunu biliyoruz. Covid-19'un da bir ilacı yeryüzünde bulunuyor. Araştırmak gerekir. Allah'ın izniyle bulunur diye de düşünüyoruz. Geçen izlediğim bir videoda şunu görmüştüm. Şu anki birçok özellikle bağırsaklardaki problemler veyahut da otizm gibi hastalıkların problemlerin kaynağının aslında insanın bünyesinde saklı olan bazı yapıları şu anki Wi-Fi dediğimiz kablosuz bağlantılı sinyallerin aslında uyandırdığını ve bu şekilde bu tarz hastalıkların aslında çoğalmaya başladığını bir doktor bu manada ifade ediyordu. Ve bunun ilacının olduğunu ve bu ilacın da nerede bulunduğunu anlatmıştı. Sardunya Adası'nda Birkaç sene yağmur yağmamış ve bu yağmur yağmadığı dönemde büyüyen bir laden gülü dediğimiz veyahut da bir sardunya adasına ait kaya gülünden bahsediyor. Ve bu kaya gülü diyor, bu insan bünyesindeki diyor, uyanan diyor, yapıları diyor, tamamen temizleyen, insana şifa olan bir yönü var diyor. Bu da gösteriyor ki aslında hangi dönemde olursa olsun o döneme ait orijinal hastalıklar dahi uyansa, yeni yeni hastalıklar dahi çıksa, yeryüzünde araştırıldığında Allah'ın izniyle her türlü hastalığın ilacı bulunur ve bulunabilir. Sadece Peygamber Efendimiz diyor, ihtiyarlık ve ölüm hariç bütün hastalıkların ilacı vardır diye net olarak ifade ediyor. Bu çerçevede bakıldığında araştırmalara devam edilmesi lazım. Özellikle özellikle bitkiler üzerine araştırılması lazım. Bu çerçevede aslında Covid-19'un ilacının bitkiler üzerine bulunacağını Peygamber Efendimizin ifadelerinden anlıyoruz. Ağaçlar ama hadiste ifade Efendimiz ağaçlara da bir vurgu yapmış. Çünkü şecer tabirini kullanmış ineklerin yediği. Oysa şecer çok yıllık bitkiler için kullanılır. Aslında bitkiler, tek yıllık bitkilerden de inekler buna da, yani otlardan da genelde besleniyor. Hem bitkilerde hem ağaçların yapraklarında, çiçeklerinde ve meyvelerine böyle bir aslında büyük bir araştırmanın yapılması gerekir diye aslında hadislerden biz dersimizi alıyoruz. Artık tabii bu kısımda İslam dünyasının doktorlarına özellikle kalıyor. Peygamber Efendimizin rehberliği altında meseleye yaklaşmak gerekir. Evet, bu manada bakıldığında ümitsizliğe asla yeri yoktur. Şifa mutlaka vardır. Bize düşen fiili duayla şifa unsurlarını araştırmaktır. Allah'ın izniyle bulunacağına inanıyoruz. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. El Fatiha.